Diye yoğun bir e, e, yorum var ortalıkta. Şimdi bizim ikmal talimatlarımızın hepsinin başında şöyle bir cümle vardır. İkmal faaliyeti yirmi dört saat kesintisiz olarak devam eden bir faaliyettir der. Bu ekmek ikmalinden, su ikmalinden, cephane ikmaline kadar her şeyi kapsar. Görev, sorumluluk, e, şartlar sizin gece çalışmanızı e, mecbur kılabilir. Bu her zaman olur. Bizim otuz senelik geçmiş asker hayatımızda hep böyle olmuştur. Nitekim gece eğer kamyon gece geldiyse, Susurluk'tan mühimmat gece geldiyse o mühimmatın kamyon üzerinde durması daha büyük tehlikedir. Eğer orada bir kaza olsaydı bu sefer diyecektik ki niye bu yük kamyonda duruyor, niye yüklenmedi, depolara niye alınmadı diye soracaktık. Dolayısıyla yani talimatlar böyledir de dokuzdan sonra niye çalıştı, bu çalışmada niye üç günlük asker kullanıldı? Bunlar tamamen basın tarafından şişirilen, e, yani üzerine durulmaması gereken konulardır. İşin içinde olan askerler bu işin böyle olmadığını bilir. Asker üç günlük de olsa, üç aylık da olsa, on iki aylık da olsa temel eğitimde mühimmat bilgisini almış olarak o nizamiyeden içeri giriyor. Ve yaptığı iş sandıkları alıp raflara dizmektir. Yaptığı bunun fazla bir şey isteyen bir konu değildir. O başındaki astsubayın verdiği görevi yapar. Üç günlük olmuş, üç aylık olmuş hiç önemli değildir. Askerlik hizmeti nizamiyeden girdiğin anda başlar. Onun devre arkadaşları, o üç günlük askerlerin devre arkadaşları Şırnak'ta şeyde e, ateş hattında. O daha büyük sorumluluk, daha büyük bir görev. Yani biz hiçbir zaman Türk Silahlı Kuvvetleri mensubunun komutanlık rütbesindeki insanlarını, bölük komutanını, depo komutanını niye bu işi böyle yaptın diye sorgulamamamız gerekir.
Peki, yani burada tabii e, acemi askerden kasıt hani teknik olarak acemi er değil, bu erler acemi, ha, acemi eğitimlerini tamamlamış askerler.
Tabii eğitimi görmüşler. Evet.
Burada acemilikten kasıt birliğe daha yeni gelmiş e, askerlerin de bulunması. Siz dediniz ki hani bu bir belki hemen e, çatışmaya e, girmesi anlamında göz önünde tutulabilecek bir unsurdur ama burada böyle bir unsur yoktur diyorsunuz değil mi Sayın Metiner?
Şimdi şöyle bir olay var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kadroları yüzde yüz. Evet. Bir de şöyle bir olay var. Bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki birimlerin, birliklerin kadroları şu anda barış kadrosudur. Yüzde altmış beşe göre e, şeydir, e, bütünlemedir. Terhis zamanı bu yüzde altmış beşin dörtte biri terhis olur. Mevcut daha da azalır. Koskoca mühimmat veriyor, otuz iki tane ülkesi olan, yüzlerce nöbet yeri olan bir yerde mühimmat birinde, yani asker siz yeni geldiniz iş yapmayın diye bilmek birlik komutanının iş yapmaması demektir. Birlik komutanı gözünde o asker, ha, diğer askerlerden hiçbir farkı yoktur.
Peki. Ahmet Keser'e soralım. Ee, izleyicilerimiz de bize Twitter'dan soru, görüş ve yorumlarını iletiyorlar. Acı bir ders oldu ama bundan sonrası için herkes umarım gerekli dersleri alır diyor izleyicimiz. Ee, bu herkesin zaten temennisi. Meseleyi sorgulamanın temel nedeni de bu sayın seyirciler. Uzmanlara soruyoruz, farklı görüşteki uzmanlara soruyoruz. Sayın Keser, e, Şeref Uyguner'in açıklamaları var. Yani siz dediniz ya akşam özellikle artık e, çalışmama konusunun çok daha fazla dikkat edilmesi gereken bir unsur. Bu tür işlerin yapılmaması, daha doğrusu çalışmama demeyelim ona da. Ama Şeref Uyguner işte nak, nakil yirmi dört saattir diyor. Nakil yirmi dört saat süren bir faaliyettir diyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi yirmi dört saat faaliyet varsa e, bunun e, görerek, dokunarak yapılması lazım. Peki yirmi dört saat bu faaliyeti yapacağız. Neden buranın aydınlatması yok? Çünkü akşamın belli bir saatinden sonra çalışmak sıkıntı yaratacağı için aydınlatması yok. Yani bu depoların aydınlatması var mı? Burada lamba var mı? Işık var mı? Yok. Zaten olmadığını da gördük. Zaten olmaz yani. <clears throat> Prosedüründe yok. Talimat, talimatında yok. Bu olmaz. E, iki türlü olmaz. Bir, gece çalışma e, sıkıntı yaratacağı için emniyet açısından olmaz. İki, elektrik kontağı vesaire e, mühimmata zarar verir, patlamasına neden olur diye olmaz. Şimdi burada tanımlamaları ayırmak lazım. İkmal yirmi dört saat olabilir. Buradaki ikmal değil. Yani bu birkaç gün önce buraya gelmiş, e, alelade yığılmış, şimdi tasnif ediliyor. Yani sıralanıyor. E, bu işin e, içinde bulunan insanlar da bilir ki kafile numarası, seri numarası ya da böyle imal yılına göre bunların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. En yenilerin, en e, yeni senede üretilenlerin arka ya da aşağıya, eskilerin yukarı doğru alınması suretiyle yeniden tasnif edilmesi gerekiyor. Burada yapılan şey tasnif, ikmal değil. Yani hayat önem yok burada. Savaş yok, bir şey yok, o yok, bu yok. Ne var? Denetleme var. Ya denetleme üç günde hazırlanmayın da yedi günde hazırlanın, gece çalışmayın. İnsanları zorlarsanız böyle illa üç gün sonra bitireceksin, beş gün sonra bitireceksin ve gece de çalışmak zorunda kalır. Çünkü elindeki zaman bu kadar adamın. Yani e, kaç kamyon şey gelmiş, mühimmat gelmiş, bir hafta sonra düzenlense ne olur? Ne olur yani? Sıkıştırıyorsunuz insanları, aman gelecekler, denetleyecekler, bak bunu böyle mi yaptınız, şöyle mi yaptınız, böyle mi yaptınız? Bakın orada dört tane profesyonel öldü. İnsanlar bilerek ölüme gider mi? Ha, katıldığım bir şey var, o da şu mühimmat depolama talimnamesi diye bir talimname var. Burada herkesin görevi aynı zamanda yazılı olarak kişilere tebliğ edilir ve bunlara sözlü yazılı açıklamada yapılmıştır. Yani buna şöyle yapmayın, bunu böyle yapmayın, el bombasını şöyle tasnif edeceksiniz, şöyle şey yapıp ikmal edeceksiniz falan filan. Ama buna rağmen biz silahlı kuvvetlerde bu sıkıntının olduğunu biliyoruz. Biz profesyoneliz. Biliyorsak, akşamdan sonra bunun sıkıntı yaratacağını biliyorsak, orada ışıldaklarla çalışma yapıyorsak, e, o zaman biz kendimizi sorgulamamız lazım.
Tekrar ediyorum, üç günde bitirilecek bir, yani yedi günde bitirilecek bir işi üç güne sığdırmaya çalışırsanız insanlar gece de çalışır, böyle riskler oluşur. Katılmadığım taraf o. Yani burada yapılan şey yirmi dört saatlik bir ikmal değil. Tasnif bu, düzenliyor. Yani evi taşımışsınız, eşyaları getirmişsiniz, ortaya koymuşsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Koltuğu şuraya koyalım, buzdolabı buraya koyalım. İşte mutfağın malzemelerinin ambalajını açalım, rafa koyalım. Yapılan şey bu. Bu gece yapılmaması lazım, onu söylüyoruz. Bundan sonra yapılmasın. İnsanlara gecenin bir saatinde savaş varmış gibi emir verilmesin. İlla bunu bitirin, sabaha bitirin, üç gün sonra bitirin. Bu denmesin. Bundan bir sonuç çıkartılsın. Yani askerliğin görev bitmeden mesai bitmez diyen üç İç Hizmet Kanunu otuz üçüncü maddesini her yere uygulamaya ve bunu doğal karşılamaya gerek yok.
Peki. Evet, e, Şeref Uyguner'e e, son olarak yine sözü verelim. Şeref Bey, e, izleyicilerimizin, Sayın Uyguner, izleyicilerimizin de bize gönderdiği bazı şeyler var.
Şimdi ikmal faaliyeti deyince, evet,
Ben onları da dillendireyim, onlara da yanıt vermiş olun.
evet.
Adem Yıldız diyor ki, e, dün nöbetten çıktım, denetleme var diye gece de geldim, çalıştım. Sizce adalet mi bu diyor. E, Sami Demirci, e, Sayın Albay'a katılmıyorum diyor. E, hangisinin daha büyük tehlike olduğunu gördük. Gece bu işin yapılması kesinlikle yanlış. E, anladığım kadarıyla TEMAD Başkanı şu anda aslında e, bu olay öze, özelinde bir yorum e, yapmakla birlikte hani başka bir takım örneklere, başka bir takım e, sonuçlara da e, geçerli olabilecek e, olgusal bir sıkıntıyı da e, dile getirmiş oldu. Ne diyorsunuz buna?
Bakın her düşünceye saygımız sonsuz. Ee, şöyle bir açıklama yapayım ben size. Bu cephanekte bulunan iglolar, bunun iki tanesi İstanbul'da bir gökdelen fiyatına çıkıyor. Bakın iki iglonun maliyeti İstanbul'da bir gökdelen fiyatına çıkıyor. Son derece iyi hazırlanmış, her şey düşünülmüş, e, kalın beton duvarları olan, e, aydınlatması, ışıklandırması, havalandırması, nem alması olan yapılardır bunlar. Yani ışıksız Türk ordusunda iglo yoktur. Yani o yanlış haber onlar. Yani araba, ha, araba farı belki dışarısını aydınlatmak içindir. Ama igloların içinde tasfiyenin yapıldığı yerde elektrik var ve statik elektrik tedbirleri alınmış bir elektrik vardır. Dolayısıyla dediğim gibi yani siz cephaneyi, gelmiş olan cephaneyi, akşamüstü gelmiş olan cephaneyi dışarıda bırakmanız daha büyük tehlikedir. Ha, denetleme olayı, işte ikmal faaliyeti deyince sadece birliğe vermek değildir. O gelen cephanenin yerleştirilmesi, raflara ayrılması, onun dağıtıma hazır olması demektir. Onun içinde o da var. Yapılan iş odur. Belki sabahleyin o cephane başka bir yere gidecektir. Yani bunlar askeri görevin gerekli olan zor, zor işlerdir. Bu işlerde Komutan düşünür, taşınır, emrini öyle verir. O komutanın da şeyini almak lazım. Yani şu anda biz onun gıyabında konuşuyoruz. O da ister mi kendi erinin geceliğin o mühimmatın tehlikeli olduğunu en büyük sorumlusu o komutan. O komutan bilmiyor o geceliğin iş tehlikeli ama demek ki onu da bu şartları iten bir zorunlu bir şey var ki o bu emri vermiştir.
Peki.
Onun için yani biz şu anda ne desek boş. Benim şahsi görüşüm bu e, şartların gerektirdiği bir işlemdir. Mühimmat büyüklerinin şu son günlerde çok çok yoğun iş hacmi vardır. Bu iş hacminin üzerine denetlemelerin girmesi de tabii bir komutan için ayrı bir e, zorluktur. Bu bütün bunların telaşında o kimsenin istemediği bu müessif kaza meydana gelmiştir.
Peki.
Bu kaza olmasaydı o birlik komutanı belki de takip alacaktı. Diyecekler ki aferin sen gece sormuşsun, bu işi yapmışsın diyecekti. Ama kaza olduğu için şimdi adam çok kaka oldu. Olay budur yani.
Peki. Peki. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, TEMAD, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Ahmet KESER, sağ olun katıldığınız için. Emekli Ordu Donatım Albay Şeref Uyguner, çok teşekkür ediyoruz. Ee, olay tek ama yorumlar farklı, görüşler farklı sayın seyirciler, sizin de gördüğünüz gibi e, bu soruların tam net yanıtını bulması tabii ki olayla ilgili yapılan soruşturmanın neticesinde ortaya e, çıkacaktır. E, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel bugün oradaydı. Aslında o da e, dikkat çekti. Çünkü ilk gün e, Orman ve Su İşleri Bakanı oradaydı. E, yaptığı açıklamada Genelkurmay Başkanı'nın e, ya da Başbakan'ın şu anda buraya intikal etmesini gerektirecek bir durum yok. Gereken her şey yapılıyor demişti. Bugün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel hemen gitti oraya açıklama e, yapmak üzere. E, gazeteciler soru sordular. Ancak soruları detaylı bir şekilde yanıtlamadı. Her şey ortada dedi Orgeneral Özel. Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Evet, sorular bunlar, demeçler şimdilik bundan ibaret. Konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Haberaktif sürüyor.